Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin setinden kamera arkası yeni görüntüleri sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. Bu görüntüleri hiçbir yerde görmediniz. Sen Çal Kapımı dizisinin bu akşam yirmi üçüncü bölümü yayınlanacak. Bakalım bu akşamki bölümde bizleri neler bekliyor? Dizi yayınlanır yayınlanmaz fragman da gelecektir arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın, fragmanı da sizlerle paylaşacağım. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.